Final sahnesiyle adeta darmadağın etti bizi. Saat gece 04.44'tü, ekran başında nefesler tutulmuştu. Her sahne tek başına bir olaydı, her diyalog bir dönüm noktasıydı. Bu bir sezon finali değildi, kelimenin tam anlamıyla bir travmaydı. Şimdi soralım kendimize, 3 ay boyunca ne yapacağız? Uzak şehirsiz bir yaz nasıl geçer? İnanın biz de bilmiyoruz. Ama gelin, yaşananları bir sindirelim birlikte. Alya, Ecmel'in üzerindeki baskısından öyle bunalmıştı ki artık nefes alamaz hale gelmişti. Kurtuluşu ise uzaklarda, bambaşka bir diyarda aramaya başladı. Kanada'ya gitme kararı onun için bir kaçış değil, tam anlamıyla hayatta kalma mücadelesiydi. Ama Cihan, o bildiğimiz klasik kahraman rolüyle yine son anda çıktı karşımıza. Alya'nın arkasından gitmesine izin vermedi. "Gitme," dedi. "Biz birlikte savaşabiliriz," dedi. Ve inanır mısınız? Alya ilk kez birine gerçekten inandı. Kalmak bu kadar zorken bile kaldı. Şimdi gelelim yeni sezona. Bizi nasıl bir hikaye bekliyor dersiniz? Emel, bu adam torununu almadan asla durmayacak. Çünkü bu onun için sadece bir bağ değil, aynı zamanda saplantı haline gelmiş bir mesele. Ve artık Ecmel'i durdurabilecek kimse kalmamış gibi görünüyor. Sadakat mi? Onun için Ecmel defteri kapanmış durumda. Özellikle Mine'nin yaptığı o açık tehditten sonra artık dostluk değil düşmanlık zamanı. Taraflar belli, karşıda Mine ve Ecmel, diğer yanda ise sadece Sadakat'in geçmişi ve inançları. Kısacası Uzak Şehir yeni sezonda tam anlamıyla bir savaş alanına dönüşecek. Dostluklar çökecek, sırlar açığa çıkacak ve tüm hikaye baştan yazılacak. Ve biz şimdiden heyecanla bekliyoruz.